Merhaba arkadaşlar. Ben Elif Öncel. Bugün sizlerle hamile yogası yapacağız. Bağdaşa gel. Halının üstünde ya da matının üzerinde ol. Kalçanın altına bir yükseklik koy, minder ya da blok. Bu önemli çünkü kalçanın yukarıda, dizlerin aşağıda, göbek deliğinin dizlerden yukarıda olması ve omurganın uzunluğu için. Bir de yanında kemer bulundur. Daha sonra kullanacağız onu. Esnemeyen bir şal, atkı da olabilir. Sağ elin karnının, sol elin kalbinin üzerinde olsun. Gözlerini kapa ve sağ avuç içine odaklan. Burnundan sakince doldur havayı içine ve karnını yavaş yavaş iterek öne ve yanlara doğru genişlet. Avuç içinde hisset bu genişlemeyi, bu alanın genişlemesini ve nefesi boşaltırken usul usul göbek deliği içeriye doğru gitsin. Bebeğinle olan bağının arttığını, ona yakınlaştığını fark ederek bir süre tüm odağını burada tut. Ve sonra sol avuç içine ver odağını bu kez. Kalp atışlarını duy elinin iç kısmında ve kalp atışlarını yavaşlat. Nefesini yumuşat. O ne kadar yumuşak ve rahat olursa bebeğin o kadar huzurlu olacak. Bu iki güzel enerjinin farkındalığıyla ihtiyacın olan kadar burada kal. Ve sonra ellerini kalbinin önünde birleştirmek için avuç içlerini iki göğsün arasında birleştir. Ellerini birbirine yavaş yavaş sürtmeye başla. Enerjiler karışsın birbirine. Bebeğinden gelen saf ve temiz enerji senin kalbinden gelen saf ve temiz enerjiyle birleşsin. Giderek artır ellerindeki sürtünmenin hızını. Isınsın ellerin ve bu güzel enerjiyi başından aşağıya tüm bedenine yay. Ve sonra karnının üzerinde ellerini gezdir, bebeğine de ulaştır. Nefesi boşalt. Güzel bir pratik için güzel bir niyetle aç gözlerini. Al şimdi kemerini. Kol, omuz, kürek kemiği, göğüs kafesi çalışması olacak bu.
O yüzden e, kemeri ayarlamamız lazım önce geriye doğru götürdüğünde dirseklerin bükülme isteği olmayacak şekilde. Bunu böyle biraz daraltıp bir bak. Eğer bu şekildeyken daraldığında giderken dirseğin bükülme ihtiyacı duyuyorsa bu doğru bir açıklık değildir. Açıklık arkada geriye doğru kolların rahatça gidebilecek şekilde olsun. Ve nefesinle göğüs kafesinin hizasında kollar. Yükselsin gökyüzüne doğru. Aradaki mesafeyi hep koru. Ellerinle sağa ve sola doğru kemeri çekerek aradaki o gerginliği hep aynı tut. Her nefes alışında gökyüzüne yükselsin. Kollar düz ve uzun. Her nefes verişinde tekrar göğüs kafesinin hizasına getir. Sakin ve yavaş bir şekilde pozu istediğin kadar tekrarla ve kürek kemiklerinden, omuzlarından hareketin başladığını hisset. Ve şimdi nefesi boşaltırken bu kez sağ elin aşağıya doğru çeksin. Sol tarafta açıklığı hisset. Sonra ortaya gel nefesle ve nefesi boşaltırken bu kez diğer tarafa. Aldın nefes, ortadasın. Ver nefes. Çek sağ elinle, sol oblikler açılsın ve diğer taraf için sol elin çeksin. Nefesle merkeze dön. Bunu da yine ne kadar ihtiyacın varsa o kadar kez tekrar edebilirsin. Sayıları giderek artırman çok daha güzel bir gelişme sağlayacaktır. Şimdi nefes alışında biraz geriye doğru esne. Hafif bir esneme ve göğüs kafesinin hizasında boşalt nefesi. Tekrar açıl ve usulca boşalt nefesi. Kollarında, omuzlarında, kürek kemiklerinde, göğüs kafesinde hisset bu açılmayı. Biraz daha geriye gidebilir misin diye kollarınla bir dene bakalım. Ne kadar omuz esnekliğin var bir bak. Başının tepesinde bitir pozu. Tekrar geriye doğru gönder. Biraz daha aşağıya inmeye çalış. Dirsekler hiç bükülmüyor. Ve poz boyunca kemerin gerginliğini koruyarak nefesle yükselip nefesi boşaltırken kollar geriye, göğüs kafesi açılsın, kürek kemikleri yakınlaşsın. Şimdi kal burada. Sağ elini çekerek omzunun üzerinden, sol omzunun üzerinden geriye bak. Al nefesi, ortadasın, verirken diğer taraf. Bu pozu da istediğin kadar tekrar et. Omurgada vurgu hissini yaşa.
Ve merkeze döndüğünde nefesinle yükselsin kollar. Nefesi ver. Bırak kemerini. Birkaç nefes. Kalabilirsin burada, dinlenebilirsin. Omuzlarını rahatlatmak için yuvarlayabilirsin. Sonra bloğunu, kemerini al kenara. Dizler bükülü, ayak tabanları yerde. Ellerini ister kalçaya doğru parmaklar bakacak şekilde, ister arkaya doğru parmaklar bakacak şekilde. Senin için hangisi daha rahat olacaksa onu yap. Ben ellerim, parmaklarım kalçaya bakacak şekilde yerleştiriyorum. Ellerinin içinden destek alarak kalçayı yerden yavaş yavaş yükselt. Başını hafifçe geriye bırak. Kalçayı bacaklara sık ve sonra yumuşat. Kalçayı yere değmeye bir parmak kala tekrar nefesle yüksel. Göğüs kafesi, omuzlar, kollar açılsın. Nefesi boşalt. Rahatlat. Bedeni kalça yere değmeden tekrar yüksel. Pozları dilediğin kadar tekrar et. Aldığın nefesle yüksel. Nefesi boşaltırken bu kez topuklara doğru iterek kalçayı in aşağıya ve tekrar nefesle yüksel. Sanki kalça topuklara değmek istiyor. İt ileriye doğru ve yüksel, açıl. Bir kez daha. İt kalçayı topuklara. Yüksel nefesinle, iyice açılsın omuzlar. Kalçayı serbest bırak. Kollarımız, omuzlarımız biraz rahatlasın. Ellerini ayak bileklerinin üzerine, ayak tabanlarını birleştir. Dizlerin rahatça yerde. İstediğin kadar o pozda da dinlenebilirsin. Sonra hazır olduğunda ellerinin ve dizlerinin üzerine yerleş. Dizler kalça altında, bilekler omuz altında. Önce sağ bacağı gönder arkaya. Nefesi boşaltırken diz sanki alnına değmek ister gibi yandan buluşsun. Her nefesinle açılıp uzat bacağını ve başını. Her verdiğin nefesle buluştur dizini ve alnını. Beden açıklığına göre pozda derinleş. Diğer taraf için sol bacak geriye ve nefesi boşaltırken sanki alnını dizine değdirmek ister gibi iyice çek. Dizine kadar yukarıda tutabiliyorsan o kadar. Ve son kez uzat bacağı, nefesi boşaltırken tekrar ellerinin ve dizlerinin üzerine yerleş. Dizlerin arasındaki mesafeyi mat genişliği kadar açıp ayak baş parmaklarını birbirine değecek şekilde yerleştir. Bloğunu, minderini, yastığını neyin varsa yanında al ve karnındaki açıklık alanı isteğine göre orada bir alan oluşturarak başını bu yastığın üzerine, bu bloğun üzerine koyabilirsin. İhtiyacın yoksa orada bir alan genişliği varsa zaten direkt alnını yere bırakabilirsin. Birkaç nefes dinlen burada çocuk pozunda.
Sonra yeniden ellerinin ve dizlerinin üzerine geri dön. Dizleri kalçayı iterek aşağı bakan köpeğe gel. Bakışın ellerin arasında bir bacağınla öne gel. Ve buraya tam yerleşip dengeni sağladığında arkadaki dizini yere bırak. Ellerinle öndeki bacağın üzerinden destek alarak kendini it ve ayaktaki pozlar için gel matına. Ayak tabanlarınla yere köklen. Bakışını sabitle karşıya. Kollar önde uzun, avuç içleri aşağıya doğru bakarak. Bacakların üzerinden gökyüzüne yükselsin nefes alışına, nefes verişine yanlardan indir kolları. Al nefesi, yüksel. Bu esnada topukları da eğer iyiyse dengen usul usul yerden kaldırıp nefes verişinle usulca yere bırakarak pozu istediğin kadar tekrarla. Hem bileklerin esnesin hem bedenin açılsın. Omuzlarını birkaç kez yuvarlayarak bitir. Bacaklarının arasında yetmiş seksen santim mesafe, kuyruk sokumu içeride, ayak parmakları dışarıya doğru baksın. Kalçayı aşağıya doğru indirerek birkaç kez aktif squat yapacağız. Dizler dışarıya doğru bakıyor. İç bacaklarda bir açıklık bulmaya çalışacağız. Aç kollarını iki yana. Nefes alarak ellerin birleşerek gökyüzüne yükselirken dizleri düzelt ve nefesi boşaltırken tekrar, tekrar bük dizlerini, kalça aşağıya doğru inebildiği kadar insin. Al nefes, uza. Nefesi boşaltırken kalça aşağıya, kuyruk sokumu içeride, sırtın düz ve uzun. Bunu her gün artırarak yapmalısın. Sonuncusunda ellerini beline yerleştir ve ağızdan boşaltacağız nefesi, piston nefesi. Her bir nefeste açıklığı iç bacaklarda hisset. Aşağıya doğru bir piston gibi yapabildiğin kadar tekrarlayarak usul usul üfleyerek ağzından nefesi boşalt ve yüksel. Topuk parmak yaparak birleştir bacaklarını ve sağ kolla gökyüzüne uza. Sol tarafta rahat bir duruş, sağ tarafta bir açıklık bul. Minicik bir esnemeyle sol kol yükselsin diğer nefesle. Bu kez sağ taraf rahat, sol tarafta minik bir açıklık. Bedenin izin verdiği ölçüde. İki kolunla uza yukarı, nefes al. Nefesi boşaltırken sağ omuz üzerinden geriye doğru bak. Aldığın nefesle uza gökyüzüne. Verdiğin nefesle bu kez sol tarafa doğru çevir bakışları. Al nefesi, uza gökyüzüne. Nefesi boşaltırken kolların rahatça insin. Al nefesi. Uza yeniden genişlemeyi hisset bütün bedeninde. Avuçlar birleşsin gökyüzünde ve göğüs kafesinin önünde pratiğini tamamla.